Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da yolculuğumuza tam gaz devam ediyoruz ve Military'deyiz. Yine ekiplere karşı bir başımıza hayatta kalmaya çalışacağız ve yine win almaya çalışacağız. Yine yeniden sev. Hadi bakayım. Hadi bakayım, gelen var mı? Hadi bakayım. West 1. Vermesen de olurdu. DP iyi oldu. Var mı şunun çatısına inen? Diğeri nasıl düşmedi abi? Lan adam dümdüz tam da reload atacak zamanı buldum. Lan düş artık, daha kaç tane DP sıkacağım? Aa, birine vest yok, kaskı yok. 3-4 tane DP atıyorum, düşmüyor. Diğeri de düşmüyor ya. Çıldıracağım, bu nasıl şey? Tamam, loot'u da çok yapmayacağım, adam kalmayacak. Adam kalmayacak çünkü. En üstte o adam. Böyle kardeşim. Düşman çok güzel oldu. Helalsin. Ay bot, ben senin aklım çıktı ya. Acaba biri mi rushlıyor diye aklım çıktı. Ay ben senin bot gibi ya. Orada birileri daha var. Şunu adam zannettim bir an. Dayıcım sıkma.
Sen şimdi info falan atarsın. Lan. Bu da mı bottu be kardeşim be? Aklım çıkıyor şu botlardan artık. Seni gidi çakal. Hayır, bu adam bu değildi. Kaç. Kaç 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 kaç. Nerede o adam? Kaç. Lan nerede o adam? Benzin yok. Harbi yok. Loot atmış biraz. Aşağı atladı demek. Köprü altında falan mı bu? Bot da oraya doğru hareketleniyordu. Ay! Doğru tahmin ettik de az kalsın ölüyorduk. Az kalsın ölüyorduk. Çılgın reflekslerim sayesinde hayatta kaldık ya. Şurada boost'umu gömeyim. Kardeşim sen... Kimse ateş etmedi, güzel. Tamam, o cipi o zaman alalım oradan ya. Yok herhalde pusu. Lan!
Hay şansıma tüküreyim ya. Bu nasıl bir gün ya? Kardeşim sen ne yapıyorsun orada ya? Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun sen orada? Ben gene dedim herhalde şeyde adam yani yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim, bu oyuncular da bir değişik. Yok herhalde kimse. Ama bunu almışlardır ki. Zaten almışlar. Ne bırakmışlar? Mini bırakmışlar. Mini bıraktılarsa AVM almışlardır ya. Veya Mıkşop falan almışlardır. Mini'yi almama gerek yok. Bugün kaçıncı kere backstep bir işimiz Allah aşkına? Bugün kaçıncı kere backstep bir işimiz? Bugün kaçıncı kere beklenmedik yerden adam çıkışı? Hadi şu sağlık çantasını bir basar mısın kardeşim? Vallahi bir an adam bomba atarsa diye korktum. Ya dedim almışlar herhalde, beklemez. Gitmiş bir de beklemiş orada. O ne attı bana öyle tek tek? SKS mi attı? Mıkı mı attı öyle, ne attı bana? Adamın loot'una bak, SLR AVM. Kardeşim sen şunu bir röle atlayalım. Oh, loot'um da şiir oldu. Şiir, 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 şiir. Tamam, güzel. Ya yapma, oyundan niye atıyorsun beni? Aha lan. Oh, olmuş tamam. Lazer. Bu adam da lazer ne arası? Oh, girebildik oyuna ya. Şu boost'u da bir fulle acı. Şu boost'u da bir fulle. Gel buraya. Topuklarına topuklarına dur. Topuklarına topuklarına. Nereden sıkıyor ki? Şimdi gördüm.
İnşallah 1 vs 4 kalmamışımdır. Pozisyonum iyi değil, bu halde çıkmam zor. Şu boost'umu da bir fullleyeceğim. Hadi. Şu adam bayarsam çok güzel olacak. Çabuk çabuk. Bomba atacak. Bomba dediğim böyle atılır kankam. Oy! Oy! Evet arkadaşlar, bugün efsane bir oyunla sizlerle birlikteydim. Videoyu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşmayı ve like atmayı ve hala abone değilseniz şu kanala artık bir abone sayısı artışı görsün. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.